Herkese selamlar. Football Manager iki bin yirmi bir için taktikleri denemeye devam ediyoruz. Bugün f m scout nokta com'dan Quicksta Gegenpress taktiğini deneyeceğiz. Quicksta adlı kullanıcının paylaştığı bir taktik dört iki üç bir. Taktiği denedim. Gerçekten beğendim taktiği. Bolca şut atıyoruz. Galibiyet sayımız yüksek. Ee, ön tarafta basıyoruz. Faul sayımız az Gegenpress'e göre. Taktiğimiz dört iki üç bir. Hemen taktiğimize geçelim. Hücum ağırlıklı Gegenpress üzerine kurulmuş bir taktik. Hücum genişliği standart. Koşu yoluna pas yap. Sağ bek desteğe gelsin. Sol bek desteğe gelsin. Sol kanadı kullan. Kanatları kullanacağız bolca. Defanstan kısa pasla çık. Pas şekli kısa pas. Ee, gerçekten e, top hakimiyetimiz yüksek. yüzde elli dörtleri, yüzde elli beşleri e, ortalamamız. Tempo aşırı yüksek. Kaleyi gördüğünden vur. Şut sayımız gene çok yüksek ve iyi, iyi goller buluyoruz. Yerden orta yap. Rakip savunmanın üzerine git. Daha yaratıcı oyna. Geçiş oyununda karşı pres. Dağılımı koru. Top kazanıldığında direkt kontra istemiyor. Aslında Gegenpress'te daha çok hızlı ataklarla sonuca gidiliyor. Ama gene pas oyununu korumayı tercih ediyor. Topu hızlıca elden çıkar. Top kalecideyken topu beklere yolla. Elle kısa oyna demiş. Top rakipteyken çok da önde basmıyoruz. Yani Gegenpress'te daha çok şuralarda olur taktik. Çok önde basmıyoruz. Burada basıyoruz. Rakip kaleci top çıkartırken defansa pres yap. Topa dal. Rakibi kanatlardan oynamaya zorla. Hemen şöyle yaratıcı forvet kullanıyor ve gizli forvet kullanıyor. Yaratıcı forvete çok talimat eklenmiş. Daha fazla risk al, daha fazla dribbling yap. Ve Samatta bu yeni gelen güncellemesiyle, yani bilmiyorum ama yaratıcı forveti daha iyi oynamaya başlamış sanki. Bir tarafta kanat forvet kullanıyoruz. Bir tarafta kanat oyuncusu kullanıyoruz. Tabii kanat forvet ben daha çok ters ayaklı oyuncu kullanıyorum. Sağ ayaklı zaten Perotti. Gizli forvette gene müdahalede sert ol. Belli bir mevki marka et. Mesut'a göre pek bir rol değil aslında. Markaj, özellikle markajı kaçmış bakalım bu arada. altı. Belki Pelkas'ı orada kullanmak daha iyi olabilir. Gene e, kanat forvetimiz merkeze orta kes. Müdahalede sert ol. Belli bir mevki marka et. Yine belli bir mevki marka et. E, bekleri üzerine bir baskı. Yine e, iki tane Mezzala kullanıyor. Mezzala destek. Daha az risk al. Müdahalede sert ol. Belli bir mevki market demiş. İki yönlü bek kullanıyor. Çoğunlukla taktiklerde sahte bek kullanılırdı. E, ama ben burada iki yönlü beki de çok beğendim. Pasör stoper kullanıyor. Ki pasör stoperin bir tanesi sigorta, bir tanesi kesici rolünde. Gene kanatlarla oyuna başlamamızda bu anlamda daha iyi. Hemen ilk yarıya geçelim. Bakalım neler yapmışız. Lige çok iyi başladık taktikten. Başakşehir dört bir, Yeni Malatya iki bir, Antalya dört iki, Erzurum dört bir. Bir de Yani fikstürümüz gayet iyiydi. Beşiktaş maçı deplasmanda. Kendi evimizde Gençler Birliği iki iki berabere kaldığımız maçlar. Kayseri'yi yedi sıfırla geçtik. Yani iyi oynadığımız bir maç. Yani harika oynadığımız. Çünkü gol beklentimiz beş nokta otuz dört, otuz yedi şut attık. on dokuz tane isabetli şutumuz var. Berabere kaldığımız Gençler Birliği maçına bakalım. Yine gol beklentimiz iki nokta seksen bir gibi yüksek ama Gençler Birliği'nin de gol beklentisi yüksek bir nokta on. Beşiktaş maçında gene gol beklentimiz üç nokta altmış beş, otuz üç şut atmışız. on tanesi isabetli. Aboubakar'ın on kişiyle Beşiktaş'ın Aboubakar'la bulduğu bir gol var. dört iki üç bire karşı zorlanmışız. İkinci yarıda mağlubiyetlerimiz de var. Denizli maçı ve Göztepe maçı gene bir sıfır. Gene Denizli de dört iki üç bir. Göztepe, Göztepe dört üç üç, dört bir iki üç gibi. Deplasmanda e, oynadığımız Trabzon maçı dört iki üç bir Trabzon'da ama gayet iyi oynamışız. Şöyle özete bakalım. Samuel, dönen topta Serdar, Pelkas. E, yani koşu yapan oyuncularımız ve e, beklerimiz topun olduğu kanatta özellikle çok ileri çıkıyorlar. Tisserand'ın uzun bir topu ve golle sonuçlanıyor. Özellikle şu half space'e yaptıkları koşular tehlikeli oluyor. Pasör stoperlerde bolca deniyorlar. Devam edelim. İkinci gole bakalım. Penaltı. Üçüncü gol. Ve biraz şans golüyle. Yani sahaya dizilişimiz gerçekten önemli ve ön tarafta baskı yapıyoruz. Son zamanlarda City inanılmaz bir çıkış yakaladı. yirmi bir maçtır üstte kazanıyorlar. Tabii ki yani ön tarafta harika bir baskıları var. Yani son Wolverhampton Wolves maçıydı galiba. dört bir yendiler. Yani şurada öyle bir basıyorlar ki çıkamıyorsun yani. Adam makine düzeniyle kurmuş sistemi. Tabii ki <laughs> biz ona yakın bir şeyler oynayamıyoruz ama gene de baskımız çok iyi. Hemen topu kapıyoruz ve hızlı hücumlarla gene baskıyı kaybetmiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ya deniyoruz. Ön tarafta çok bolca baskı yapıyoruz. Taktik gerçekten e, isminin hakkını veriyor Gegenpress ve e, çok az faul yaptık. E, bu bir de başarı bence. Hemen ikinci yarıya geçiyorum. İlk yarıda daha çok yüksek skorlar bulmuştuk. İkinci yarıda o kadar skor bulamadık. Yeni Malatya maçı var sıfır sıfır. dört iki üç bir. Gerçekten taktiğin dört iki üç bire karşı bir zafiyeti var.
Göztepe'de bakalım ne oynamış. dört bir üç iki. Yani burada e, gol beklentimiz çok az. bir nokta seksen dört. Tabii ki e, bir nokta seksen dörtü kötü demiyorum ama e, bu taktiğe göre çok az. Çünkü şut, şut isabetimiz de az. yirmi sekizde yedi. Yine deplasmanda kaybettiğimiz bir Alanya maçı. Top hakimiyetimiz Alanya'ya göre daha iyi ama dört bir iki, dört bir iki üç oynamış. Bizi zorladı Alanya. Şöyle Ankaragücü maçına bakacağım. Yediğimiz golleri de örnek olsun. Gene kaybedip kaptığımız bir top. Pelkas, Osayi Samuel ve Perotti tamamlıyor. Hemen ikinci gole geçiyorum. Özil tamamladı. Yediğimiz gole gelelim. Bolca yediğimiz bir gol. Arkaya atılan topta. Çok fazla duran toptan gol bulmadık. Gol sayımız o yüzden biraz düşük. Yediğimiz ikinci gol. Kontra. Dönen top. Yani çok iyi bir gol attılar. Ee, arkaya çok adam kaçırıyoruz. Şöyle gole bakalım. Pelkas. Dönen top. Harika bir pas. Pelkas tamamladı. Samatta kapanışı yapıyor. Samuel. Dönen top. Evet, Samatta harika bitirdi. Genel anlamda ben taktiği beğendim. Gayet iyi. Yani oynayabileceğim bir taktik. Dediğim gibi gol sayısı düşük. yüz sekiz gol attık ama yirmi bir gol yedik. Çok az gol yedik. Gene defansif anlamda başarılı bir taktik. Özellikle ön tarafta baskı yapınca sadece arkaya atılan toplarda biraz zorlandık. Yani yirmi bir golün neredeyse on iki on üç gol arkaya atılan toplarda. otuz beş galibiyet almamız gene çok iyi bir rakam bence. üç beraberlik ve iki mağlubiyetimiz var. Simülasyonda e, taktik biraz daha başarısız oldu. Bu da tabii daha gerçekçi. Orada galibiyet sayılarımız yirmi dokuz otuz iki civarı. E, hemen simülasyonlara geçelim ve puanlamamıza geçelim. Simülasyonda, ilk simülasyonda otuz galibiyet aldık. beş beraberlik, beş mağlubiyet. yüz on bir gol attık. otuz beş gol yedik. Simülasyon ikide gene otuz galibiyet, beş beraberlik, beş mağlubiyet. Burada doksan iki gol attık. yirmi sekiz gol yedik. E, toplam şut sayılarını görüyorsunuz. dokuz yüz seksen dokuz şut atmışız kendi oynadığımızda. Simülasyonda da buna yakın. dokuz yüz, sekiz yüz seksen sekiz, yani yüksek bir rakam. Maç başına yirmi iki nokta seksen yedi şut e, atıyoruz.
Hmm, en başarısız olduğumuzda şunu söyleyebilirim. Sadece seksen altı gol attık ve otuz, otuz yedi gol yedik. Ama hepsinde ligde şampiyon olduk. Sadece şurada kupada iki simülasyonda kupayı alamamışız. Ben yüz üzerinden doksan verdim. Taktik reytingimize geçelim. Taktiğin yaratıcısı Quicksta. F M yirmi bir nokta üç versiyonunda Quicksta Gegenpress dört iki üç bir. Maç başına iki nokta kırk beş puan ortalaması var. Ortalama sayılan bir rakam. yüzde yetmiş yedi buçuk galibiyet sayısı. Kendi evimizde iki nokta altı puan toplamışız. Deplasmanda iki nokta yirmi dokuz puan toplamışız. Gene ortalama bir rakam. Gol anlamında düşük kaldı diğer taktiklere göre. iki nokta kırk sekiz. Gene e, maç başına sıfır nokta yetmiş dokuz gol yemişiz. Bu da e, ortalama gene iyi. Özellikle simülasyonda e, taktik çok gol yedi. elli üç nokta iki de e, top hakimiyeti. Bu anlamda da lider. Gene pas yüzdesi yüksek, seksen altı nokta sekiz. Gayet iyi bir rakam. E, maç başına yirmi iki nokta otuz yedi şut attık. Dediğim gibi gerçekten yüksek bir rakam. E, bu zamana kadar çok taktik denedim ama e, bunun kadar şut atılan yoktu. Faul sayımız gene düşük. on üç nokta otuz yedi. E, on beşleri, on altıları gördüğümüz taktikler var, gördüğünüz gibi on yediler. E, ben yüz üzerinden doksan verdim. Yani taktiği başarılı olmanın nedenleri özellikle seyir anlamında ve Gegenpress'te topu kapıp hızlı hücumlarla direkt gole dönmesi benim hoşuma gidiyor bu tarz taktikler. E, oynamayı seviyorum. E, üzerinde tabii ki oynarken birkaç oynama yapabilirsiniz. yirmi bir nokta otuz üç total skoru var ve sekiz nokta seksen sekiz taktik reytingimiz var. Her taktik başarılı olacak diye bir şey yok. Bazen taktikler tabii versiyonlarda çok değişiyor. yirmi bir nokta ikide motion taktiğini denemiştik bir önceki videomuzda. Forvetsiz bir taktikti. E, taktikler e, güncellemeden güncellemeye çok değişiyor. E, ilk taktiğimiz aviatör yine çok başarılı bir taktikti ama beta'daydı. Beta'dan sonra gene birinci versiyonda gayet iyiydi ama iki ile ikide gerçekten kötüydü. Ben de çok denedim ama tutmadı bir türlü. yirmi nokta üçte hiç denemedim. Gene denemeyi düşünüyorum. Bakalım başarılı mı başarısız mı görebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gene yorumlarınızı esirgemeyin. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.